Kesirleri sıralama, yarıma yakınlıklarına göre kesirlerin karşılaştırılması, yani sıralanması. Bir kesrin payı paydanın yarısından küçük ise kesir yarımdan küçük. Kesrin payı paydanın yarısından büyük ise kesir yarımdan büyüktür. Örnek 1. 5 bölü 8 ve 3 bölü 10 kesirlerini yarıma yakınlıklarına göre sıralayınız. İki tane sayı doğrusu çizeceğim. Çizdikten sonra da 5 bölü 8'i yerleştireceğim. 5 bölü 8 şöyle yerleştirelim. Buraya 5 bölü 8'i yazdım. 8'in yarısı 4'tür. 4 bölü 8'i de şuraya yazacağım. Şimdi 4 bölü 8 yarım. 5 bölü 8 yarımdan büyük. Şöyle yazıyorum. Yarımdan büyük olduğunu anladık burada. 5 bölü 8'in. Şimdi 3 bölü 10'a geliyorum. 3 bölü 10'u da şuraya yazacağım. 3 bölü 10. 10'u 2'ye bölersek 5 bölü 10. Şuraya 4 bölü 10. Şuraya da 5 bölü 10 yazıyorum. Şimdi bu 5 bölü 10 yarım. 3 bölü 10 yarımdan küçük. Şimdi konumuz neydi? Yarıma yakınlıklarına göre kesirlerin karşılaştırılmasıydı. 5 bölü 8 yarımdan büyük. 3 bölü 10 yarımdan küçük. O zaman 3 bölü 10 küçüktür 5 bölü 8 yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Şimdi bakalım bunun paydasını da eşitleyebiliriz. 4 ile çarptık bunu, paydasını. Bunu da 5 ile çarparız. Çarpıyorum. 4 kere 3 12. 4 kere 10 40. Küçüktür. 5 kere 5 25. 5 kere 8 40. Paydaları eşitse payı büyük olan daha büyüktür. 12 bölü 40 küçüktür. 25 bölü 40. Yani bizim yarıma göre yaptığımız yorum yarımdan büyük, yarımdan küçük. Yarımdan küçük olan yarımdan büyük olandan küçük olur her zaman için. Bunu ne yaptık? Paydalarını eşitleyerek de göstermeye çalıştık.
Şekilde de zaten görüyorsunuz. Biri 5 bölü 8, biri 3 bölü 10. Aynı büyüklük. Biri 8 parçaya bölünmüş, biri 10 parçaya bölünmüş. 8 parçaya bölünenden 5 parça alınmış. 10 parçaya bölünenden de 3 parça alınmış. Burada dikkat ediyorsunuz. 5 bölü 8, 3 bölü 10'dan daha büyüktür diye şekil olarak görünüyor. Şimdi örnek 2'ye geliyorum. Örnek 2'de de 4 bölü 7 ve 2 bölü 5 kesirlerini yarıma yakınlıklarına göre sıralayınız diye bir sorumuz var. Yine sayı doğrusu üzerinde gösterebiliriz. İki tane sayı doğrusu çizeceğim. Birini şöyle çiziyorum. Birini de şöyle aşağı çiziyorum. Kalemimizi alalım. 7 bölü 4. 7'nin yarısı 3,5'tur. Şurayı 3 tam onda 5 bölü 7 olarak alıyorum. Burayı 4 bölü 7 olarak alıyorum. 3,5 bölü 7 yarım. Yarımdan büyük. Yani 4 bölü 7 yarımdan büyüktür. Şimdi 2 bölü 5'e, 5'in yarısı 2,5'tur. Şuraya yazıyorum. 2 tam onda 5 bölü 5. Bu yarım. 2 bölü 5'i de şuraya yazıyorum. 2 bölü 5. Bu da yarımdan küçük. Yarımdan küçük. Yarımdan küçük olan yarımdan büyük olandan daha küçüktür. Yani 2 bölü 5 küçüktür 4 bölü 7'den. 2 bölü 5 yarımdan küçük, 4 bölü 7 de yarımdan büyüktür. Sıralamasını ne yaptık? Yaptık. Şimdi gelelim 7 bölü 13 ile 4 bölü 11 kesirlerini yarıma yakınlıklarına göre sıralamaya. Yine iki tane sayı doğrusu çizeceğim. Çünkü bunun üzerinde çizip göstermek daha kolay oluyor. 7 bölü 13, 13'ün yarısı 6,5'tur. Şuraya 6 tam onda 5 bölü 13 yazıyorum. Şuraya da 7 bölü 13 yazıyorum.
Şimdi 7 bölü 6,5 bölü 13 yarım. Üst tarafına da yazabilirim. Yarım. Biraz daha düzgün yazayım. Yazabildiğim kadarıyla. Evet. Bu yarım. 7 bölü 13 yarımdan büyük. 4 bölü 11. 11'in yarısı 5,5'tur. Şuraya 5,5 bölü 11 diye yazıyorum. Bu da yarım. Şurası 5 bölü 11 olur. Şurası da 4 bölü 11 olur. Bu da yarımdan küçük olur. Yarımdan küçük. Şimdi yarımdan küçük olan yarımdan büyük olandan daha küçüktür. Yani 4 bölü 11 küçüktür 7 bölü 13. Şimdi bunların paylarını eşitleyerek de gidebiliriz. 4, 7, 28'de eşitlenir. 7 ile çarparım. Bunu da 4 ile çarparım. Şimdi 4 kere 7 28 bölü 77 küçüktür. Evet, devam ediyorum. 4, 7 28 bölü 4 kere 13 52. Paylar eşitse paydası küçük olan büyüktür. 52 77'den daha küçük. Öyleyse bu sıralama doğrudur. Devam ediyorum. Ve son sorumuz 24 bölü 50 ve 37 bölü 72 kesirlerini yarıma yakınlıklarına göre sıralayınız diyor. Yine aynı şekilde şöyle çiziyorum sayı doğrumuzu ve kalemimi alıyorum. 24 bölü 50, 50'nin yarısı 25 bölü 50, 25 bölü 50 yarım. Şuraya yazıyorum, şuna yarım. 24 bölü 20, 50. Bu da yarımdan küçük. Yarımdan küçük. 37 bölü 72. 72'nin yarısı 36. 36 bölü, şuraya yazıyorum onu da. 36 bölü 72. Bu yarım. Şurası da 37 bölü 72. Bu da yarımdan büyük.
Şimdi buna göre 24 bölü 50 küçüktür. Bu yarımdan küçük. 37 bölü 72. Bu da yarımdan büyük. Demek ki 24 bölü 50 küçüktür 37 bölü 72. Neye göre karar verdik? Yarıma göre karar verdik. 24 bölü 50 yarımdan küçük. 37 bölü 72 yarımdan büyük olduğu için 24 bölü 50 küçüktür 37 bölü 72 dedik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.